Yani sen şunu bir Peygamber Efendimiz'e sorsan ve Hazreti Ömer'e sorsan, vallahi kellen gider. Gün yapmak caiz midir? Özellikle bayanlar bunu çok soruyor. Gün yapmak caiz midir? Şimdi burada iki, iki sıkıntı vardır. Birincisi, bu fıkıhta karz yani borç şeyine geçer. Karz dediğimiz fıkıhta borç demektir. Bu bölüme girer. Borç vermek. Şimdi kıymetli müminler, yirmi kişi düşünün. yirmi kişi düşünün. Borç veriyorsun. Birinci kişiye verdiniz. İkinci kişiye verdiniz. Borç nedir biliyor musunuz? Hadis-i şerifte şöyle geçer. Küllü karzin cerri nef'an fehuve riba. Menfaat getiren her bir borç akdi faizdir. Menfaat getiren bir borç düşünün. Para veriyorsun, geri alırken bir menfaat edinmiş oluyorsun. Bakın bu borç işte faize girer. Borcu vereceksin, ondan hiçbir menfaat edinmeyeceksin. Borç budur. Şimdi gün gün mevzusuna gelelim. Birinci gün birisine borç verdin birinci ay. İkinci ay birisine daha verdin. Üçüncü ay birisine. Dördüncü ay. Beşinci ayda sıra sana geldi. Herkes yirmi kişi <coughs> toplandı kıymetli müminler, sana para verdi. Ne oldu? Sen vermiş olduğun, borç vermiş olduğun kişilerden menfaatlenmiş oldun. Birinci sıkıntısı burada. Yani fıkıhta bunu zaten başka bir yere sokamıyoruz. Borç bahsine sokuyoruz. Karz bahsi yani. Borç bahsinde birinci sıkıntısı bu. İkinci sıkıntısı da kıymetli müminler. Şimdi birinci veren ile, yani birinci toplanılan ile ilk sıradaki herkes birer altın verdi veyahut da biner T L verdi, yirmi bin T L aldı. Sonuncu alan arasında bir fark oluşuyor. Yani enflasyon farkı da diyebiliriz. Veyahut da alım gücü farkı da diyebiliriz. Bir fark oluştuğundan dolayı ne oluyor? Bu sefer hak geçmiş oluyor. Yine aslında buradan sıkıntıya giriyor. Yani bu gün mevzusunda iki tane sıkıntı vardır. O yüzden bu da caiz değildir arkadaşlar. Evet. Bu da şüphetür ribadır. Yani riba şüphesi vardır. Faiz şüphesi vardır bunda da. Buna da Allah muhafaza buyursun inşallah.